Solarsa gülüşün dudaklarında, sonbaharım kış olur, göçerim. Suskun gözyaşlarım, yaşanmadan geçip giden baharlarımla. Bir sessiz gidiştir bu çığlık çığlığa. Hangi rüzgar savurdu sevinçlerimi? Ve hangi fırtınaydı seni alıp götüren? Bir veda düştü payıma bütün bu yaşamaktan. Hoşça kal diyebilmek oldu yapabildiğim. Hoşça kal yeryüzü. Hoşça kal doğmayan güneşim. Gözyaşlarımla yüreğimde yeşerttiğim. Hoşça kalın açmadan solan bahar çiçeklerim. Bana göre değildi bu yeryüzü, bu insanlar. Yüreğimde sonbaharda bir buruk veda, bütün kanadı kırık serçelere bir selam. Bir söz bırakıp gidebilmekti yaşamak. Yıldız olup gökyüzünün derinliğinde gülümseyeceğim size. Elveda.